Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Muğla'nın Seydikemer ilçesi Belen Mahallesi'nde Uğur ve İlknur Karadere çiftinin üç aylık bebekleri Ümit Yamaç'tan maalesef acı haber geldi. üç aylık Ümit Yamaç'ı yatağından hareketsiz bulan aile Fethiye'de özel bir hastaneye kaldırdı. Kusmuk kaynaklı boğulma nedeniyle yaşamını yitirdiği belirlenen bebeğin cenazesi Kıncılar Mahallesi Akbük Mezarlığı'na defnedildi. Karadere çiftinin geçen yıl evlendiği öğrenildi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak vefat eden bebeğimize Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Annesine ve babasına da özellikle sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açtığınızda biz video attığımız anda size bildirim gelir ve anında haberdar olarak videolarımıza hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.